Yaşlanmak bazı insanlar için gerçek bir kabus. Özellikle sürekli kameralar karşısında olan ünlüler için. Onlar yaşlanmayı ellerinden geldiğince geciktirmek için servetler harcasalar da bazen sonuç umdukları gibi olmayabiliyor. Yaşadıkları, genleri ya da zaman onlara pek de iyi davranmayabiliyor. Sonuçsa haliyle biraz hüsran oluyor. Biz de bugün size o şanssız ünlülerden bahsedeceğiz. İşte karşınızda günümüzde tanınmaz halde olan ünlüler. 1. Sharon Stone. Yaşlanmayı kabullenmek kolay değil diyerek doğru bir tespitte bulunan güzel aktris Sharon Stone'la videomuza başlıyoruz. Yarım asır geride bırakmasına rağmen hala güzelliğiyle dikkat çeken Sharon Stone 62 yaşında. Son 20 yıldır Hollywood'un en seksi kadınları listesinde ilk ondan hiç çıkmayan Stone, yaşlandığını fark ettiğinde ağladığını söylemiş. Vücudunu olduğu şekliyle korumak istediğini anlatan Stone, bunun için de düzenli bir egzersiz ve beslenme programı uyguladığını dile getirmiş. Sağlıklı bir hayatın yanı sıra estetik operasyonlar da yaptıran Sharon Stone yıllar içinde büyük bir değişim yaşamış, öyle değil mi? 2. Jaden Smith. Ünlülerin çocukları spot ışıklarının altında dünyaya geliyorlar. Bu tahmin de edeceğiniz gibi kolay bir durum değil. Özellikle de çok ünlü olan Will Smith ve Jada Smith'in çocuğuysanız. Babasıyla birlikte 2006 yılında Umudunu Kaybetme filminde rol alan Jaden Smith oyunculuğuyla herkesten tam not almıştı. Daha sonra çeşitli yapımlarda rol alan Jaden şimdilerde rap müzikle ilgileniyor. Jaden'ın tarzı da zamanla epey değişmiş. Dişlerini kaplatan, saçlarını boyatan ve sıra dışı giyinen Jaden'ın bir zamanlar bu masum çocuk olduğuna inanmak zor, öyle değil mi? Hatta Jaden, Louis Vuitton'un kadınlar defilesinde kadın kıyafeti giymiş ilk erkek. 3. Pamela Anderson. Bir dönemin en güzel ve en seksi kadınlarından olan Pamela Anderson, genç görüntüsünü korumak için epey uğraşmış. Ama hep yanlış yolları tercih etmiş. 52 yaşında olmasına rağmen halen 20'lerinde gibi giyinmesi ve davranması onu güzel değil, maalesef çok komik gösteriyor. Buna bir de yüzüne yaptırdığı estetikler eklenince sonuç tam bir plastik cerrahi hüsranı olmuş. Yaptığı ağır makyajlardansa bahsetmiyoruz bile. Günümüzde kameralara yansımış makyajsız halleri görenleri şaşırtıyor. Peki siz soldaki fotoğrafı ilk görseydiniz o kişinin Pamela Anderson olduğunu tahmin edebilir miydiniz?
4. Christina Aguilera. Pop müziğin kraliçesi Christina Aguilera da yıllar içinde büyük değişim gösteren ünlülerden biri. Sık sık kilo alıp veren ünlü şarkıcı ayrıca birkaç estetik operasyon da yaptırmış. Günümüzde 39 yaşında olmasına rağmen çok dinç ve genç görünen Aguilera, videomuzdaki diğer ünlülerden farklı olarak olumlu yönde bir değişim yaşamış. Yıllar geçtikçe şarap tadında güzelleşen Christina Aguilera hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Geçen yıllar ona çok iyi gelmemiş mi? 5. Mickey Rourke. Mickey Rourke gençliğinde yakışıklılığıyla birçok kadının kalbini fethetmiş. Ancak aynı şey günümüz için geçerli değil. Çünkü Rourke çok kötü yaşlanmış. Sahip olduğu kötü alışkanlıklar sebebiyle Rourke yaşıtlarına kıyasla çok hızlı bir şekilde çökmüş ve tanınmayacak bir hale gelmiş. Buna bir de geçirdiği tonla başarısız estetik operasyon eklenince kendi yakışıklılığını kendi elleriyle yok etmiş. Mickey Rourke kesinlikle sanat dünyasının yıllar içerisinde en çok değişen ve kendisine haksızlık yapan ünlüsü olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? 6. Caitlyn Jenner. Caitlyn Jenner ise resmi olarak 2015 yılında cinsiyet değiştirmesiyle adından çokça söz ettirmişti. Önceleri Bruce Jenner olarak bilinen Jenner, olimpiyatlarda Amerika'ya dekatlon alanında altın madalya kazandırmış. Sonrasında spor yorumcusu ve televizyon ünlüsü olan Jenner'ın hayatındaki belirsizliklerden eşi Kris Jenner kurtarmış. Ticarette büyük atılım yapan çiftin bir de iki kızları dünyaya gelmiş. Fakat bir türlü hayattan keyif alamayan Bruce'un dış görünüşündeki değişimler magazinciler tarafından fark edilmeye başlanmış. Kısa süre içinde ise Bruce kameralar karşısına Caitlyn olarak çıkmış. Verdiği bir röportajdaysa kadın olmaya henüz 14 yaşındayken karar verdiğini söyleyerek herkesi şaşırtmış. Ayrıca hormon tedavisine 1986 yılında başladığını da belirtmiş. Şimdilerde uzun boylu, güzel ve çekici bir kadın olan Caitlyn'in eski halinden eser yok, öyle değil mi? 7. Macaulay Culkin. Dünya çapındaki şöhreti daha çok küçük yaşlardayken Evde Tek Başına adlı filmle kazanan Macaulay Culkin maalesef büyüdükçe kötü anlamda değişmeye başlamıştır. Maalesef Culkin erken yaşta elde ettiği başarıları kaldıramamış ve bir dönem hayatını kendi elleriyle mahvetmiş. Evde Tek Başına filmiyle Hollywood'a adım atan Macaulay Culkin bir dönem kötü alışkanlıkları sebebiyle aşırı zayıflamıştır. Neyse ki sonrasında bu dönemleri atlatmayı bilmiştir. Şimdilerde 38 yaşında oldukça sağlıklı ve çok mutlu bir hayatı olan Culkin oyunculuğa da devam etmekte. Her ne kadar inişli çıkışlı zamanları da olsa günümüzde hala tanınan bir aktördür.
8. Jonah Hill. Herkesle iyi anlaşan bir çocuk olan Jonah Hill'ın o yıllarda modaya ilgisi yokmuş ve kızlarla da arası pek iyi değilmiş. Bizse onu ilk kez Superbad adındaki komedi filmiyle tanıdık. Amerikan Pastası ayarındaki filmde gençler hormonlarının da etkisiyle tuhaf şeyler yapıyorlar. Jonah ise filmde kilolu bir genci canlandırıyor. Sonrasında oynadığı filmlerde genelde kilolu karakterleri canlandıran Jonah, bazı filmler için büyük zahmetle kaybettiği kiloları tekrardan almak zorunda kalmış. Günümüzde ise sağlıklı kalma konusunda çok kararlı. Bu konudaysa çok başarılı. Diyet, düzenli beslenme ve spor sayesinde Jonah Hill çok fit görünüyor. Jonah Hill'in geçirdiği değişim tek kelimeyle muhteşem, öyle değil mi? Peki siz Jonah Hill'in hangi halini daha çok seviyorsunuz? 9. Lil Kim. 90'lı yıllara damgasını vuran Lil Kim'de sıra. Zor bir çocukluk döneminin ardından müzikle ilgilenmeye başlayan Lil Kim'in müzik yaşamındaki dönüm noktası The Notorious Big'le tanışması olmuş. Grup daha sonra dağılsa da grubun üyelerinin her biri müzik yapmaya devam etmiştir. Lil Kim olarak bilinen Kimberly Jones ise kafiyeleri kadar çekici görünüşüyle de tanınmaktaymış. Boyu her ne kadar kısa olsa da Kim bunu avantaja çevirmeyi çok iyi biliyormuş. Özellikle giydiği cesur kıyafetler onu hep gündemde tutuyormuş. Ancak günümüzde Kim kendisinden geçirdiği inanılmaz değişimle söz ettiriyor. Burnunu incelten, çene kemiğine ve elmacık kemiğine müdahaleler yaptıran Lil Kim daha birçok kez estetik operasyon geçirmiş. Bunlara cilt rengi açma ve göz kapağı yükseltme de dahil. İşte Lil Kim'in şaşırtıcı değişimi ve günümüzdeki son hali. 10. Meg Ryan. 1989'lu ve 90'lı yıllarda sinemanın romantik prensesi olarak tanınan Meg Ryan, kelimenin tam anlamıyla tanınmaz halde. 58 yaşındaki oyuncu, geçtiğimiz yıllarda New York'ta düzenlenen reklamcılık haftası kapsamındaki bir panele konuşmacı olarak katılmış ve görüntüsüyle herkesi şaşırtmıştır. Son 10 yıldır yüzüne yaptırdığı estetik uygulamalar yüzünden görüntüsü sık sık değişen Ryan, kırışıklıklarından kurtulmuş. İlerleyen yaşına rağmen cildinde tek bir kırışık olmayan Ryan'ın görüntüsü yine de hayranlarını şaşırtmıştır. Çünkü botoks ve dolgu gibi uygulamalar yüzünden milyonlarca kişinin hafızasında yer eden Meg Ryan gitmiş, yerine bambaşka biri gelmiş. Meg Ryan, gösteri dünyasının yıllara direnmeye çalışsa da yine de teslim olan ünlülerinden sadece biri. Meg Ryan'ın eski görüntüsü biraz yılların ama daha çok da hiç vazgeçmediği estetik operasyonların etkisiyle çok geride kalmış.
11. Lara Flynn Boyle. Hollywood yıldızı Lara Flynn Boyle da sürekli gençlik hırsının kurbanı olmuş. Geçip giden yılların izlerini estetik müdahalelerle silmeye çalışan 50 yaşındaki Lara Flynn Boyle'un yüzü tanınmayacak hale gelmiş. Aslında Lara Flynn Boyle'un estetik bağımlılığının ona ne kadar zarar verdiği bundan yıllar önce basına konu olmuş. Ve çeşitli uzmanlar bu konuda görüş bildirmiş. Ünlülerin estetik cerrahı Dr. Anthony Young, Lara Flynn Boyle'un yüzünün eriyormuş gibi göründüğünü söylemiş. Lara Flynn Boyle estetik operasyonlara bağımlı hale gelmeden önce kendine özgü bir güzelliği varmış. Ünlü oyuncu İkiz Tepeler adlı dizide oynadığı dönemde ise güzelliğinin doruğundaymış. Günümüzde ise eski güzelliğinden eser yok. Peki videomuzda bahsettiğimiz ünlülerin yaşadıkları değişimler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? En çok hangi ünlü sizi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.